Ee, Şanlıurfa'da deprem birçok yerde hissedilmiş, birçok bina hasarlı. Ee, sorduğumuz sorulara cevap veren Urfalılar takriben dört yüz beş yüz arası e, depremde ölenlerin sayısını söyledi. üç aşağı beş yukarı. Merkez e, deprem yaralarını sarmış gibi. Enkazlar kaldırılmış ya da kaldırılmak üzere. Şimdi biz Balıklıgöl civarında gezeceğiz. Kuzenim Serkan'la birlikte. Evet. Şimdi takriben aleykümselam. yirmi beş dakikadan beri yürüyoruz Balıklıgöl civarına. İnşallah her sorduğumuz yirmi dakika diyor. Hep yirmi dakika, yirmi dakika. Urfalılar yirmi dakikayı çok seviyor. Kuzenim arkadan geliyor. Evet, burada trafik biraz yoğun, insanlar kalabalık. Ee, Urfa yine görülmeye değer. Hayat devam ediyor. on il içerisinde Urfa yer alıyor ama e, Adıyaman, Kahramanmaraş, Hatay, e, Gaziantep kadar yara almış gözükmüyor. Tabii ilçeleri bilemiyoruz Urfa'nın. Ama şehirde bir korku var. Deprem korkusu. Urfalılar depremi hissetmiş. Bazı binalarda çatlak, bunu görebiliyoruz. Evet. Diğer binalar hasarlı. Ama şehirde hayat yine devam ediyor. İnsanlar eşyalarını kurtarma derdinde. Bazı nakliyatçılar kalan eşyaları alıyor.
Başaramadım, başaramadım. Sensiz yaşamayı dönmek istedim. Özledim bir tane.
Ahmet sıra çay kazan, söyledim çay kazanır diye.
Hocam buyurun, ciğer var, kebap var, tavuk var.
Olmaz böyle. Bunu, bunu okula gönder.
Daha canlı. Daha güzel.
Okula sen, olmaz senden esnaf.
Hoş gelmişsiniz. Şelalelerimiz müsait. Ciğer var, kebap var efendim.
Kuvvetli bağır bakalım ya. Esnaf mısın sen? Çevir yolunu.
Hocam buyurun, ciğer var, kebap var, tavuk var, aile ile aile sor, Yapalım buyurun.
Aferin böyle. Hoş bulduk. Evet. Diyarbakır. Ne Diyarbakır'ı be? Burası. Urfa Balıklı Göl çevresindeyiz. Dedo'nun yerinde. Dediler ki ciğer yemeden dönmeyin Urfa'dan. Ciğer şiş yiyoruz.
O Diyarbakır'dadır.
Kuzenimle birlikte.
O Diyarbakır'dadır.
Sen burası şey e, Urfa. Urfa'da ciğer yiyoruz. Dedo'nun yerinde. Balıklı Göl civarında. Usta burası ne diye geçiyor?
Abi burası Akarbaşı.
Akarbaşı.
Marangoz olmalılar Akarbaşı.
Akarbaşı Dedo'nun yerindeyiz. Ciğer dürüm kebap salonu.
Meşhur Dede Usta. Meşhur Dede Usta.
Meşhur Dedo, Dedo, Dedo. Dedo ne demek?
Dedo, dede demek abi.
He, Dedo.
Buyurun abi, yer var, kebap var, hoş gelmişsiniz.
De, dedenin yerindeyiz. Urfa'ya gelip Dedo'ya uğrayın. Dedenin yeri. Oha. Baksana ne güzel. Hı hı. Evet. Balıklı Göl'deyiz. Urfa. Burası bayağı kalabalık. Kuzenim de burada. Böyle dolaşalım mı azıcık? Kuzenimle birlikte. Evet. Bursa Balıklı Göl'deyiz.
Urfa lan.
Urfa diyorum zaten. Bursa demiyorum.
Ben, ben Bursa'lıyım.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bursa Balıklı Göl'deyiz. Bayağı kalabalık. Burası insanlar.
Şöyle geç. Bir dakika. Tamam, ben ayarlayacağım sana.
Abi gel gel.
He?
O iki tane çorap altmış lira.
Eşekle maydanoz satıyoruz. Meşhur olan Aziz Usta burası.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Aa! Gel anne.
Çok ayrı bir dünya lan. Cami burası.
Evet. Cami orası.
Mesela bir şeyler demek istemez misin?
Burası Camiler Camisi ibadet faziletlermiş. Burası Urfa. Bak ne diyor? Hasan Paşa Camisi.
Evet arkadaşlar, Şanlıurfa'dan herkese merhabalar. Bugün Van üzerinden düştük buralara. Şimdi Balıklıgöl'e gidiyoruz. Geldin mi sen daha önce? Sen hayatına ilk defa mı geldin? O zaman ilkleri seninle yaşıyoruz kuzen.
Şu seveyim zaten dolmuş şu anda çalışmıyor bölgede.
Ha.
Çok yakın yani yaklaşık bir iki yüz metre, üç yüz metre falan.
Sağ olasın. Ha. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah abim, sağ olasın abi. Abi meşhur kavurmamız abi.
Ne kavurması?
Yürek abi.
Yürek kavurma.
Dana yüreğini abi çekiyoruz.
Tamam ben bak şey yap. Hayır, orası kapalı trafiğe. Orası trafiğe kapalı. Binalar var diye.